BİM yirmi Aralık Salı Kataloğu. Firil bulaşık makinesi tableti yüz otuz dokuz Türk Lirası. Firil bulaşık makinesi temizleyici otuz beş Türk Lirası elli kuruş. Mere Green selülozik bulaşık süngeri sekiz Türk Lirası elli kuruş. Domestos W C Blok yirmi dört Türk Lirası elli kuruş. Sır Genel Temizlik Sıvısı Asprins beş G G kırk dört Türk Lirası elli kuruş. Selsil Genel Amaçlı Mucize Temizleyici beş yüz gram on dört Türk Lirası elli kuruş. Blume Mega Kağıt Havlu bir kilogram kırk dokuz Türk Lirası. Pofu Tuvalet kağıdı otuz iki li iki katlı doksan beş Türk Lirası. Dermokil banyo tuzu üç yüz yetmiş G okaliptus, mentol papatya limon yağı yirmi dokuz Türk Lirası elli kuruş. Dermokil kirli krem üç yüz mililitre yirmi dört Türk Lirası. Nivea canlandırıcı yüz bakım kremi elli mililitre elli dokuz Türk Lirası elli kuruş. Dermokil kendin yap maske iki yüz seksen mililitre yirmi dört Türk Lirası. Negen yüz serumu sivilce karşıtı otuz dokuz Türk Lirası elli kuruş. Negen yüz temizleme veli otuz dokuz Türk Lirası. Dermokil el yayak maske çeşitleri on dokuz Türk Lirası elli kuruş. Likosmek yüz bakım maskesi on bir Türk Lirası elli kuruş. Ritüelde bit giyilebilir tırnak maskesi on dört Türk Lirası elli kuruş. Himalaya diş macunu yirmi dokuz Türk Lirası elli kuruş. Orkid özel seri hijyenik ped normal kırk dokuz Türk Lirası elli kuruş. Orkid özel seri günlük ped yirmi sekiz Türk Lirası elli kuruş. Dreamies kedi ödül maması on Türk Lirası elli kuruş. Kitekat kedi maması bir nokta sekiz K G yetmiş beş Türk Lirası. Not fondöten kırk dokuz Türk Lirası elli kuruş. Not Dipliner Ultra Black otuz altı Türk Lirası elli kuruş. Not B B Krem Mini Set kırk dokuz Türk Lirası elli kuruş. Naturalove kapatıcı fırçası yirmi dört Türk Lirası elli kuruş. Naturalove göz makyaj fırça seti elli dokuz Türk Lirası elli kuruş. Dost probiyotik yoğurt bir kilogram yirmi yedi Türk Lirası elli kuruş. Activial laktozsuz sade probiyotik yoğurt dört yüz gram on dokuz Türk Lirası elli kuruş. Activia Hibiscus Shot seksen mililitre altı Türk Lirası elli kuruş. Tat tatlı biber salçası bin dört yüz elli gram doksan iki Türk Lirası elli kuruş. Seğmen Bingöl Sivas Balı dört yüz altmış gram elli dokuz Türk Lirası elli kuruş. Hünnap keçi boynuzu özü otuz dört Türk Lirası elli kuruş. Veg Bones Enfes Dana İlikli Kemik Suyu üç yüz yirmi gram on altı Türk Lirası elli kuruş.
Tat Kornişon Turşusu altı yüz seksen gram yirmi dört Türk Lirası elli kuruş. Melis Pancar Turşusu on dokuz Türk Lirası elli kuruş. Melis Baharatlı Sarımsak Turşusu yüz doksan beş gram on yedi Türk Lirası elli kuruş. Fersan Organik Elma Sirkesi iki yüz elli mililitre on iki Türk Lirası elli kuruş. Her bir bitki çayı çeşitleri yirmili on altı Türk Lirası elli kuruş. İndirim Net kanalını beğendiyseniz ve indirimleri takip etmek istiyorsanız, kanalımıza abone olup, zili açınız ki indirimlerden ilk sizin haberiniz olsun. Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.